28 Temmuz'da Antalya Manavgat'ta çıkan orman yangını yalnız ağaçları, evleri değil herkesin ciğerini yaktı. Yangından en çok etkilenen Kalemler Mahallesi'nde 30 ev küle dönmüştü. 9 ayın ardından mahalle yeniden inşa edildi. Kanal 7 Haber ekibi felaketin yaşandığı köydeki değişimi görüntüledi.
Çek!
Çek çek!
Çek! Allah'ım yarabbim, bu da geldi başımıza bizim.
Evet, evet, evet.
Allah'ım yardım et. Gel gitme ne olursunuz gelin.
Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Cumhuriyet tarihinin en büyük yangınıydı. 10 gün boyunca Manavgat alevlerle boğuştu. 60 bin hektar ormanlık alan kül oldu.
Gittikçe yayılıyor. Bir türlü kontrol altına alınamıyor.
Gel, gel, gel.
Geniş bir alana sıçrayan yangında 7 kişi hayatını kaybetti. 59 mahalle büyük zarar gördü. Kalemler Mahallesi onlardan biriydi.
Geldi, geçti. Hayat bitti.
Bir 10-15 dakika içerisinde buraları alıp veriyor ateş.
10 dakika kalmadı bile babam.
Bundan tam 9 ay önce Antalya'nın Manavgat ilçesinde Cumhuriyet tarihinin en büyük yangınlarından biri yaşanmıştı.
çık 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 çık.
Şu anda içerisinde bulunduğumuz Kalemler Mahallesi de o yangından nasibini fazlasıyla almıştı.
Canımızı ancak kurtarabildik. Hiçbir şey alamadık evden.
Köy haritadan silinmiş durumda.
Devlet tüm imkanlarıyla seferber oldu ve küle dönen o köy 9 ay sonra yeniden ayağa kaldırıldı.
En hızlı bir şekilde evler yapılmaya başladı. Her şey çok hızlı, çok iyi bir şekilde oldu yani.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yanan evleri ve ahırları yeniden inşa etmek için harekete geçti. 9 ay sonra zarar gören evlerin yerine yenileri yükseldi.
Şimdi burada aşağı yukarı 50'ye yakın ev yapılacak. Herkesin evi yerine sığanı yerine yapılıyor. Yerine sığmayan da hazinenin yerine yapılıyor.
Bundan 9 ay önce Kalemler Mahallesi'ndeki o büyük yangında bizler bir eve girmiştik. Harabeye dönen evlerden birinin içerisini gösterelim sizlere. Burası 10 dakika içerisinde bu hale geldi. O içler acısı harabeye dönen evden eser kalmadı. 9 ay sonunda o ev tepeden tırnağa yenilendi.
Göz açıp yumağına kadar böyle aldığıyla yürüdü gitti. Devlet bir köy kurdu yeniden.
Yeniden köy kuruldu burada.
2022 model köy kurdu devlet. Ne yapacak daha? Her şey yapıldı.
O büyük felaketten sonra yangınzedeler işte bu konteynerlarda yaşıyorlardı. Ancak işte o konteyner yaşamı son buluyor. Yeni inşa edilen bu evler yangınzedelerin yeni yuvaları olacak. Şimdi bu konteynerde yaşıyorsun.
Aynen öyle. Evimiz yapıldı.
Size de bakıyor buradan böyle ev.
O bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Bir an önce tamamlansa da geçsem diyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evlerin yanı sıra yangında zarar gören traktör ve eşyalar da devlet eliyle yenilendi. Küle dönen ağaçlar tekrar yeşerdi.
Sadece insanın değil doğanın da yaraları sarılıyor. O küle dönen ormanlar yeniden yeşillendiriliyor. Siyaha bürünen ormanlık araziler sürülüp o arazilere çam fidanları ekiliyor.
Yangına dayanıklı olarak inşa edilen evlerin Ramazan bayramında hak sahiplerine teslim edilmesi bekleniyor.
Burada evi her yananın ev sahibi olacak. Önümüzdeki bir günlerde en kısa zamanda evler teslim edilecek yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.